Hiper Zeka'dan herkese merhabalar. Nasılsın? Ne var ne yok? Metin Hoca ben. Ben de iyiyim. Çok çok teşekkür ederim. Ne yapacağız seninle şimdi? Orta Asya Türk Devletleri'nde kültür ve medeniyeti göreceğiz. Karşına çıkan kavramları güzel bir şekilde yapabilmen için, takılmadan ya bu şu anlama geliyor diyebilmen için bu kültür ve medeniyet konusunu bilmen gerekiyor. Yani devletlerle ilgili bilgi vermeden önce ilk başta kültür ve medeniyeti bilelim. Şimdi yaklaş bana, yaklaş yaklaş yaklaş, ben de sana yaklaşayım. Şimdi odaklan ekrana, bana değil ya. Benim suratımda bir şey yok. Şu an ışık vuruyor, gözlerim bitmiş. Bak sen şey yapma. Bana bakma. Şeye bak. Ekranın tam ortasına bak. Beni de dinle, kulağın bende olsun. Gel bakalım. Şimdi Orta Asya Türk devletlerinde toplumun en küçük birimi ailedir. Aileler sülaleleri, sülaleler boyları, boylar milleti, millet de devleti oluştururdu. Biz buna işte ne diyorduk? Todun, boy, uruk, bu şekilde en son il, yani devleti oluşturuyor. Devletin başında kim var? Hükümdar. Peki hükümdar hangi ünvanları alıyor? Orta Asya Türk devletlerinde Hakan, Han, Kaan gibi ünvanlar kullanıyorlar. Padişah diye bir ünvan yok. İmparator diye bir ünvan yok. Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar kullanıyorlar. Toplum ve devleti töre adı verilen yazılı olmayan kurallara göre yönetmişlerdi. Toplum hayatı töre düzenlemekteydi. Hakan bile olsan, hükümdar bile olsan töreye karşı çıkamazsın. Neden gidiyorsun? Çünkü töreler böyle istiyor. Doğuda hala geçerli bir durum. Ama Orta Asya Türk devletlerinde toplum hayatını düzenleyen yazısız hukuk kurallarına ne diyoruz? Töre diyoruz. Aferin sana. Töreye kimse karşı çıkamaz. Bunlar zamanla oluşmuşlardır. Şimdi Kağanlığın Türkler tarafından, Tanrı tarafından verildiğine inanılıyordu. Yani Kağanlık bana ne diyor? Tanrı tarafından verilmiştir. Biz buna ne diyoruz? Kut. Kut anlayışı olarak adlandırıyoruz. Şimdi kut diyor ki kan yoluyla babadan oğula geçer. Bu da hükümdar öldükten sonra hanedan üyelerinin taht üzerinde hak iddia etmelerine ve kağanlık mücadelesinin çıkmasına neden oluyor. 5 tane çocuğu var. Erkek hepsi. Birinci çocuk diyor ki kut bende. Diğeri diyor ki hayır kut bende. Diğeri diyor ki hayır kut bende. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bu taht mücadelelerine yol açıyor. Kurulan devletlerin de kısa süreli olmasında etkili. Tabi bu merkezi otoriteyi zayıflatıyor. Devletlerin kısa sürede yıkılmasına yol açıyor. Kut anlayışını unutma. Türklerde devleti yönetme yetkisinin Tengri tarafından kime verildiğine inanılıyordu? Babaya. Yani bu da kan yoluyla hükümdarın çocuklarına geçiyordu.
İlk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise kurultay adı veriliyordu. Ya da yemekli eğlence toy da diyebiliriz ama biz kurultay olarak bileceğiz. Kurultaya kim başkanlık yapıyor? Kağan, hükümdar başkanlık yapıyor. Boy beyleri katılırdı, işte boyların ileri gelenleri katılırdı ve bu kurultaylara Kağan'ın eşi olan Hatun. Kağan'ın eşine ne diyoruz? Hatun. Hatunlar da katılıyordu. Tabi burada kurultayda devlet yönetimiyle ilgili birçok karar görüşüldü fakat son söz Kağan'a aitti. Şimdi son sözün Kağan'a ait olması bu kurultayın danışma meclisi özelliği taşıdığını gösterir. Kurultaya Hatun'un katılması kadınlara önem verildiğini, değer verildiğini bize gösterir. Bunlar bizim için önemlidir. Lütfen lütfen unutmayın. Şimdi Türkler arasında gök tengri inancı ya da tanrı inancı yaygındı. Türklerde ölümden sonraki yaşam vardı. Biz bunu nereden anlıyoruz? Çünkü ölülerini eşyalarıyla birlikte gömüyorlar. İşte arkeolojik kazılarda bakıyoruz. Atını öldürmüş yanına koymuş. İşte eşyalarını koymuş. Niye? Diğer dünyada lazım olur diye. Ölen kişiler için düzenlenen cenaze merasimlerine, cenaze törenlerine yu adı verilirdi. Tabii ölen kişiler için yapılan mezarlara kurgan adını veriyoruz. Bir de bu kurganların başına o kişinin hayattayken öldürdüğü düşman sayısı kadar düşmanları temsil eden heykeller dikilirdi. Biz bu heykellere balbal adını veriyoruz. Balbalların varlığı ahiret inancı olduğunu gösterir. Çünkü bu balbalın bir sonraki yaşamda o ölen kişiye hizmet edeceği düşünülürdü. Diğer taraftan ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmeleri de öldükten sonraki hayata inandıklarını bize gösterirdi. Şimdi Türklerde konar göçer bir hayat var. Türklerde hayvancılık temel geçim kaynağı. Hayvancılık haricinde ticaret, dericilik, madencilik ve dokumacılık gibi faaliyetlerle uğraşıyorlar. Tarım ürünlerini de komşu ülkelerden satın alıyorlar. Tabii göçebe bir hayat yaşadıkları için Türkler pantolon, çizme, yelek, kemer, ceket ve gömlek gibi giyim eşyalarını kullandığını söyleyebiliriz. Türkler giysilerini de yine deriden yapıyor. Hayvancılık bak. Şimdi hayvancılık her şeyi etkilemiş. Dokumacılığı etkilemiş, giysileri etkilemiş. Koyun, kuzu ve ay hayvanlarının derisinden ne yapıyorlar? Elbiseler falan yapıyorlar. Mesela yapılan arkeolojik kazılar sonucunda Pazarık kurganında Pazarık halısı bulunmuştur. Dünyada bilinen en eski halıdır. İşlemeleri falan çok kalitelidir. Böyle çok estetik anlayışa sahip. Biz bu halıya bakarak Türklerle ilgili dokumacılıkla ilgilendiklerini yine söyleyebiliriz. Mesela ilk Türk devletleri orduyu devletin bağımsızlığı ve gücün simgesi olarak görüyorlar. Dış tehditlerin var olması ordunun önemini arttırıyor. Göçebe bir hayat yaşamaları Türklerin savaşçı özelliğini geliştiriyor. Bunlar çok çok önemli. Zaten devletleri anlatırken geriye kalan kültürel özelliklere vurgu yapacağım. Ben sadece burada bilin diye söylüyorum. Bir de bir şey daha söyleyeyim size.
Bu Yu adı verilen cenaze törenlerinde ölülerin arkasından böyle acıklı şiirler okurlardı. Biz ona da ne diyoruz? Sagu adını veriyoruz. Mesela Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı, emdi ürek yırdılır tarzında böyle sagular söylenirdi. İlk kez Metehan tarafından onlu sisteme geçiş yapılmıştır. Onlu sistemini Türk tarihine, dünya tarihine, dünya askeri tarihine kazandıran kişi Metehan'dır. Bu onlu sistemde en küçük birliğin başında 10 kişi, işte 100 tane kişinin başında 100 başı, 1000 kişinin başında 1000 başı şeklinde böyle örgütleniyor değerli arkadaşlarım. Kaçma bir yere. Kaçma, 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 kaçma. Burada 3-6 tane boşluk doldurmamız var. Türklerin ana yurdu neresidir? Orta Asya'dır. Orta Asya'da yaşayan Türkler göçebe hayat yaşadığı için temel geçim kaynağı nedir? Hayvancılıktır. Geriye kalanları da bu şekilde yapıyorsunuz. Bu bir. İkinci etkinlikte doğru yanlışlarımız var yine. Buradaki ifadelerden doğru olanlara tik şeklinde yeşile, kırmızı olanlara da çarpı şeklinde kırmızıya işaretliyorsunuz. Orta Asya Türkleri mesela göçebe hayat yaşadığı için tarım gelişme göstermemiştir. Doğru mu? Doğru. İslamiyet'ten önce Türkler arasındaki en yaygın din Budizm'dir. Sizce? Yanlış. Gök Tengri, gök tanrı inancı. Orta Asya Türk devletlerinde devletin başındaki kişiler Han, Hakan, Kaan gibi unvanlar kullanmışlardır. Doğru mu? Doğrudur. Geriye kalanlar yine sizde. Ödevleri yapın, kızmasın Metin hocanız size. Gel bakalım şurada 3 ve 5'i çözelim. Orta Asya'da yapılan arkeolojik kazılarda Türklere ait olduğu kabul edilen Pazarık halısı bulunmuştur. Bu halı dünyanın en eski halısı olarak bilinmektedir. Bu durum Türklerin aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisiyle uğraştığına kanıt olarak gösterilebilir? Halıyı ne yaparsın? Dokursun, eşittir dokumacılık. B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Bak çok basit. Orta Asya Türk Devletleri ile ilgili tabloda verilen ifadelerden hangisi Türklerin madencilik ile uğraştıklarına kanıt olarak gösterilebilir? Şimdi yünden kıyafet dokumacılık, taşınabilir sanat eserleri meydana getirmeleri göçebe hayatın sonucu. Çin'den tarım ürünleri alıp hayvansal ürünlerle takas etmeleri ticarettir. Demirden ve altından yapılan araç ve gereçler. Demir ve altın yeraltı kaynağı mı eşittir nedir? Madenciliktir ve A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Geriye kalan 3 soru vermiş olduğum etkinlikler ödevinizdir. Bir sonraki videoda ödevleri sorarım. Seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun biliyorum. Hissediyorum. Beni seviyorsan ödevlerini lütfen yap. Başarılı olman için, bu konuların oturması için lütfen ödevini yap. Çünkü bu konular sosyal bilgilerin en önemli konularıdır. Çünkü denemelerde, yazılılarda en çok bunlar karşına çıkacak. Tamam mı? Bak bu işlemiş olduğumuz kavramlara çok çok dikkat et. Orta Asya Türk devletlerini işlerken ben yine açıklamalar yapacağım. Orada kültür ve medeniyeti daha çok oturtacaksınız. Bunu giriş olarak verdim ki konuyu anlatırken kafanızda otursun.
Seni çok çok seviyorum. Açıklama kısmına göz atmayı unutma. Kaleme almış olduğum kitap var. Satış linkleri, sosyal medya hesaplarımız. Ne yapıyoruz o zaman? Bir sonraki videoda tekrardan haberleşip buluşuyoruz. Ama bak şu bir dakika şunu da söyleyeyim. Bir sonraki videoda alayınızı bekliyorum. <laughs> Hadi görüşürüz.